Yapmazsan
Arkadaşlar hepinize merhaba. Aramızda bir Chamber var. Kendisi orospu çocuğu. Anasını Abdullah Öcalan sikmiş.
Evet, evet, bu üçünün anasını siktik, çok güzel kudurdular.
Buyurun burada kendisi.
Bakın üçünün de anasını siktik, çok güzel kudurdular.
Tamam mı? Kendisi tam oyuna girdiğimizden beri küfür, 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 küfür.
Üçünüzün de anasını siktim, çok çok güzel kudurdunuz böyle.
Başka hiçbir şey etmiyor. Kendisi burada.
Bak, üçünüzün de anasını siktim, çok güzel kudurdular.
Buyurun. Tamam mı? Ben de oyunu oynamayı bıraktım.
Kudurma lan.
Sadece ve sadece bu Chamber adlı gerizekalı salakla uğraşıyoruz.
Kudurma lan. Kudurma lan. Kudurma lan. Kudurma lan.
Lafı bittiği zaman kudurma lan spamlıyor.
Kudurma lan. Kudurma lan it.
Çünkü hamam böceğinden bozma bir gerizekalı kendisi.
Kudurma lan it. Kudur lan it.
Tamam mı? Kudur lan, kudurma lan.
Kudurma lan it.
Ananı sikeyim, babanı kayayım, kız kardeşini sikeyim.
Kudurma lan. Kudurma lan.
Böyle bir gerizekalı, bu tek hücreli bir organizma.
Kudurma lan. Tamam, ananı siktim, sen kudurmaya devam et. Sesini de kapattım, kudurmaya devam Hadi sesini kapattım,
Dereceli de geldi dek başımıza. Yapacak bir şey yok. Riot verdi. Çekiyoruz. Ben şimdi mikrofonu elimi çekiyorum. Siz izleyin abi. Bu gerizekalı orospu evladını izleyin.
kudur. Anasını bacısını siktim.
İzleyin. Kendisine 5 liralık mikrofon verip de bu şekilde gerizekalı gerizekalı konuşan bu arkadaşı izleyin.
Vasıfsız orospu çocuğu amına koyayım, başka hiçbir şey değil.
Buyurun.
Bir düşman kaldı.
Oh be, dünya varmış, orospu çocukların sesini kapatınca sessizlik çöktü ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben oyun oynamayacağım. Sadece Chamber izliyoruz. Zaten bu oyundan bundan başka bir hayır gelmez. Sadece Chamber izliyoruz. Buyurun. Ha bu arada oyun oynamadığım için beni de reportlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Diz çökme sırası onlarda.
Buyurun. Kendisi 3-15 oynuyor. Emin olun ki gerçekten koca götü kadar kocaman bir troll kendisi. Ve şu an base'te 3 kişi yan yana ellerinde klasikle AFK duruyorlar. Hala sikmişim sokmuşum spamlıyor. Çünkü geri zekalı mağara adamı. Seksten başka bir şey bilmiyor. Odin'den başka bir şey oynamıyor. 3 kili var amına kodum çocuğunun.
Tavanda değildim.
Hani ben bayağı bir round AFK kaldım çünkü mouse'um bozuldu. Bende hala 6 kill var. Hala ondan daha fazla killim var. Ama kendisi sikmeyi sokmayı çok biliyor.
Dolduruyorum.
Bakalım Sage hel atmadan ne kadar dayanabilecek. Ben de oynamayı bıraktım, sadece izliyoruz. Buyurun. Ve geberdi. Bunu da reportluyorum.
Kolsuz orospu çocuğuna bak ya.
Adam vur adam adam. Adam vur. Adam vur gerizekalı. Sikerim sokarımla amına kodum yerinde. Çedebeli yapmakla olmuyor işler.
Ha, diğer kolsuz orospu.
Hayırdır ağzına yarram mı girdi?
O sesini de kapatmışım. Ses de gelmiyor. Kudurmuşlar amına kodumun orospu çocukları ne güzel.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Oh.
Sen benim sesimi kapattıysan ben bu oyun hakkında da senin hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Senin o kadar büyük bir egon var ki sen hayatta beni muteleyemezsin.
Kızarmış, kızarmış, kızarmış. Secin anasının amı da kızar.
Ben biliyorum, biliyorum, mutelemedim beni.
Kankam boş boş
Aha
Muteleyemezsin çünkü öyle bir
konuşma.
ne o senin de ananın amını kızartacağım tamam.
ego yok sende.
Saç tava yapacağım ananın amına sakin.
Öyle bir saygısız yok.
Chamber boş boş konuşma.
Bak ana diyorsun, amcık diyorsun, meme diyorsun, anasını sikeyim diyorsun. Ya geri zekalı amına kodum salak.
Gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış.
Chamber boş boş konuşma.
Nane gibi kızar.
Ondan sonra bu ülkede niye Kürt sorunu var?
Bakayım bir halen kudur.
Senin gibiler yüzünden var. Amına kodum Kürt'ü.
<laughs> Halen kuduruyor orospu çocuğu.
Görüşürüz. Bakın şimdi.
<laughs> Kapadım sesini geri amına.
Ultim hazır.
Banlatacağım seni, haberin yok, hala kuduruyor diyor ya.
Secin anasının amı da kızarmış. Seç ananı
Ya seni bir ana sıçmadı mı orospu çocuğu? Sen İsa mısın?
Spike B'de düştü.
Senin annen yok, babadan mı sıçtın?
Ayakta kalan son oyun.
Yok o tam tersiydi. Musa bu, Musa, Musa. Asılan mıydı neydi o?
sokmuşum. Seç anan gibi kızarır.
Son sayı.
Ananın amcığı, ananın amcığı, ananın amcığı.
Vallahi bir round kaldı. Senin ismin de eştekin de ortaya çıkacak. Ben sonra bu videoyu YouTube'a yükleyeceğim.
Seç gibi orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospunun çocuğu.
YouTube'a yükleyeceğim. Ondan sonra tiket atacağım. İstediğini söyle. Hesabın banlanacak.
Lale gibi kızarttım Secin anasını, üstüne neonkini aldım, kucakta pompaladım.
19 round boyunca bu şekilde davrandın. Devam et buyur. Buyur buyur devam et buyur.
Ananın amları pespembeydi pespembe, pespembe
Buyur izliyoruz. Aferin sana.
Spike C'de düştü.
Buyur aferin devam et.
Ya Chamber kankam çok boş boş konuşma be.
pembe YouTube'unda
Ha söv söv YouTube'a söv. YouTube Google'ın zaten söv.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Söv oğlum. YouTube'un sahibini sikeyim de hadi buyur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bak benim nickname'imden küçük yazısını siliyorsun, canlı yayına geliyorsun. Burada bir koca odun odun insan anana sövüyor. Tamam canlı yayındayım şu an gel.
Üçlü bela.
Nasıl sövüyoruz gel gör.
Savunucular kazandı.
Bu arada hayırlı olsun banlandın kanka bay bay.
CC abim. Görüşürüz.
sikim banlama.
Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Zaten yeterince toksiteye bağırmaya çağırmaya maruz kaldık. Hadi bakalım bay bay. Bu arada elinize eğer yapışmazsa lütfen gidin. Bu videoyu kanıt olarak kullanın. Ve böyle geri zekalıların oyunları oynamaması, bizimle aynı havayı solumaması ve de oy vermemesi için. Tamam mı? Çünkü ben şu an çok sinirliyim. Lütfen siz de reportlayın. Ha, reportlayınca ne olacak amına, nasıl olsa bronz hesap 100 lira gidip yine alır. Abicim gitsin alsın. Gitsin alsın, o parayı versin. Hesap almak, hesap satmak yasak. Riot ilgilenmiyor diye düşünüyorsan ilgileniyor, merak etme. Ben 1,5-2 aydan sonra League of Legends'a geri başladım. Bir tane adamla iki paragraf küfürleştik diye bana bir hafta chat banı geldi. Riot çalışıyor. Çalışmadığını düşünüyorsan sen permaban yemiş bir geri zekalı, salak, orospu çocuğu, yalancı bir piç kurususun demektir. Madem bu oyunu oynuyorsun, madem buraya geliyorsun, madem bu oyunda sen nefes alıp veriyorsun, bu oyuna sahip çıkacaksın kardeşim. Tamam mı? Yok polise anlatmayayım şahit yazarlar. Yok yanından geçmeyeyim amına kodum yerinde sen bu oyunu görmüşsün yazarlar. Yani bana dokunmayan yılan bin yaşasın şeklinde düşünme. Çünkü bu insanlar eğer olur da bir şekilde bir yerden bir 50-60 dolar para bulursa hile alacak. Hile alacak ve karşına gelecek, seni gebertecek. Dereceli denk gelecek sana. O adam banlanıp gitse bile senin kaybettiğin lig puanları sana geri gelmeyecek. Benim başıma gelen senin de başına gelir. Bu insanları ticket yoluyla reportlayın. Bitti. Herkes kendi oyununa, mahallesine sahip çıkacak kardeşim. Tamam mı? Hadi eyvallah.